Adam ile erkeği ayırmak, birinci evet her adam erkektir ama ne yazık ki her erkek adam değildir. Çünkü adam olmak erkeklik gibi cinsiyet meselesi değil, şahsiyet meselesidir. Bir adamı önce karakteri ele verir. İkinci erkek olmak için sevgi olması yeter ama adam olmak için bir de yüreğin olması gerekir. Gerçek adamlar aslan yüreklidir, vicdan sahibidir, iyi niyetlidir. Üç. Bir erkek ne istediğinden asla emin değildir. Sağı solunu tutmaz, maymun iştahlıdır. Savaşmaz kolay vazgeçer. Bir adam ise ne istediğini her zaman iyi bilir ve onun peşinden gitmekten korkmaz da, gitmeye üşenmez de. Dördüncü erkek dediğin dotağını yaşar, geleceği düşünmez, sadece eğlencenin peşindedir. Adam dediğinse gelecek planı yapar. İş hayatı hakkında da aile hayatı hakkında da kafasında belirlediği hedefleri vardır. Beş, bir erkek kalbi atsın yeter ile bu kızı götürsem ne havam olur arasında gider gelir. Bir adam ise bir kadının sadece dış görünüşüne bakmaz. Birlikte olacağı kadında güzellik dışında da özellik arar. Altı, adam dediğin zor ve rahatsız edici konulardan kaçmaz. Onlarla yüzleşir. Haksızsa özür dilemesini de bilir, not dilemesini de. Erkekse mümkün olduğunca sorunları görmezden gelir ve mecbur kalmadıkça özür dilemez. Yedi. Bir adam ne zaman bir kadınla ciddi olacağını ve bir sonraki aşamaya geçeceğini iyi bilir. Bir erkek ise asla tam anlamıyla seks olsun yatsın, kalksın, kendini ilişkiye versin ve evliliğine noktasını duyarsa arkasına bakmadan kaçar. Sekiz. Bir adam hem sosyal olup hem sorumluluk sahibi olabilir. Nerede durması gerektiğini iyi bilir. Bir erkekse yarın yokmuş gibi parti yapmanın peşindedir. Kısacası bir adam ne yapılması gerekiyorsa onu yapar. Bir erkekse sadece istediğini yapar. Dokuzuncu, bir adam sözünün eridir. Söz ağızdan bir kez çıkar, der ve arkasında durur. Bir erkeğinse sözleri havadır. İşin özeti, erkek söz verir, adam tutar. Oni ve oyunlar erkek çocukları içindir, adamlar için değil. Bir adam asla bir kadının kalbiyle veya aklıyla oyun oynamaz. Uzun lafın kısası zordur adam olmak ama değer her nokta çabaya. Çünkü günün sonunda kadınlar hayatlarına kaç erkek girdi diye saymaz. Kaç adam tanıdıklarına bakarlar. Umarım anlaşıldı.